Kumbara kumbara kış yola. Ay, ay ne güzel kar yağıyor.
Ay, hava birden soğudu. Ay üşüdüm.
Aşkı Memnu ilkbaharı.
Aa, güneş açtı.
Ay.
Ay.
Ay baba bak görüyor musun?
Ay çok tatlı.
Kelebeklerim ay çok güzel. Başka ne var? Aha. Sonunda Matahari sonbaharı.
Ay, oh. Eda, Eda yeter artık. Sihirlerinden başım döndü. Of.
Aman baba sen demiyor muydun beni hiç dışarı çıkartmıyorsunuz, bütün gün evde canım sıkılıyor diye. Sana 4 mevsimi getirdim, daha ne istiyorsun?
Aman eksik olsun. İkide bir havayı değiştirip durma. Üşütüp hasta olacağız yahu.
Olmaz bir şey, merak etme.
Eda sana söylüyorum, kes artık, yeter.
Sen de bu tersinden kalktın herhalde. Ne yapsak kabahat oluyor.
Ha şöyle yahu.
Aa, hoş geldin anne.
Ay hoş bulduk.
Marifetlerini aynadan gördük. Eniştem kravatı ne güzel taktı.
Ay çok şükür.
Sen niye nefes nefesesin?
Dur. Firuze'yi yolda yakalayacağım diye dilim damağıma yapıştı. Ay ya Sadık'ın ilk karşılaştığı kadın Firuze olsaydı?
Ay anne deli misin? Bu bir felaket olurdu. Zaten Betüş Sadık'ı Firuze'den asla kıskanmazdı. Üstüne üstlük bu işin içinde bir sihir olduğunu da şakkadanak anlardı.
<laughs> Firuze Allah'tan yoldaydı. Trafiği öyle bir felç ettim ki Sadık evden çıkmadan Firuze kesinlikle eve varamaz. <laughs>
Yani Dudu sen peri misin yoksa şeytan mısın anlamadım gitti.
Ben bakarım Umur Bey.
Tamam, ben de bir çocuklara bakayım. Hala uyanamadılar. Ah, günaydın çocuklar.
Günaydın.
Oo, hoş geldiniz patron, buyurun. <laughs>
Merhaba, hoş bulduk. Herkese günaydın.
Hoş geldiniz Umur Bey. Bizimle kahvaltı etmez misiniz?
Teşekkür ederim. Geç kaldık zaten. Hem şoförüm arabada bekliyor. Şöyle kapıdan bir merhaba diyeyim dedim. Hazırsan çıkalım.
Tabii tabii, ben hazırım.
Aa, ne güzel bir kravat bu böyle Sadık.
Sağ olun, kayınvalidemin hediyesi.
Duduşumun mu? Ne kadar zevkliymiş. Bak ne diyeceğim. Bugünlük bu kravatı ben takayım ha.
Patron çok isterdim ama bu kıyafete göre başka kravatım yok.
Tamam benimkini takarsın. Bak sarı sarı senin kostümüne daha çok yakışır. Hadi hadi.
Yalnız bugünlük patron, tamam mı? Sonra kayınvalideme çok çok ayıp olur.
<laughs> Sen merak etme. O bana bir şey demez.
Bak yakıştı işte.
Melahat'cığım, kız çıldıracağım. Dünden beridir bakıyorum komşumuzun evinde hiçbir şey olup bittiği yok. Yok şekerim yok. Komşularımız gayet normal insanlar, ben sana söyleyeyim. Ay diyorum sana şekerim, bu Avni parayı buldu, kafayı kadınlarla bozdu. Ben bilmiyor muyum kocamın huyunu? Tabii. Betüş Hanım'ı röntgenlik yakalanınca ne yapacak? Bir kulp bulacak tabii. Ben de yiyeceğim ya bu peri hikayelerini. Aa, hiç de bile gözüm aman vallahi. Boşarım, olur biter.
<laughs> Hayatım ben seni öpmeyi unutmuşum.
Ah canım benim, hadi.
Ya. Mua.
Güle güle, iyi şanslar.
Hadi akşama görüşürüz. Hadi çocuklar hoşça kalın.
Tamam canım.
Mua, mua, mua.
Hoşça kal baba.
Baba, eve erken döner misin?
Neden aşkım?
Deniz gelecek. Hani eski evimizdeki İnci teyze vardı ya, onun kızı. Hatırladın mı?
Hatırlamaz olur muyum? Çok sevindim. Hadi bakalım gözün aydın Cem.
Niye?
Kendisi eskiden bana aşıktı da.
Öyle mi? Bak sen.
Yok, evde değil. Ben biraz kendine gelsin diye anasının yanına İzmir'e gönderdim. Ama yok, bugün gelecek. Vallahi aklı başına geldi geldi. Gelmediği uçakla gelirsin geri gönderiveririm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.